Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha karşınızdayım. Bugün tanıtacağım ürün Powerway markasının BTX 1 modelli DAC'lı kulaklığı arkadaşlar. Bluetooth 5.0 kulaklığı. Pure Bass diye geçmektedir. Yani net bas vermektedir arkadaşlar. Bunun testini yapacağız. Kutu açılımını yapacağız. Böyle çiftli bir kulaklık. Kutu açılımına geçmeden önce ürün kutusu üzerinde yazan bilgilerden biraz bahsedelim. İthalatçı firma ve üretici firma Powerway arkadaşlar Çin malıdır. Çin'de üretilmiştir. Şurada GTIN kodu bulunmaktadır. Orijinal üründür. 2 yıl garantili bir ürün. Kutu üzerinde gözüktüğü gibi hem beyaz rengi hem de siyah rengi bulunmaktadır arkadaşlar. Bunun dışında eller serbest, bataryası vesaire, bunlar bilgiler kutu üzerinde yazmıyor. Bunları kutu içerisinde bakacağız. Kutu üzerinde sadece bekleme süresi yazıyor. Kulaklığın bekleme süresi 120 saat arkadaşlar. Standart hemen hemen bunlar 100, 120, 180'e kadar çıkabilmektedir. Kutu açılımını yapıyorum. Kutu içerisinden şöyle güzel bir kutusu da bayağı güzel, hoş, kaliteli. Şurada bir tane Powerway logosu çıktı. Bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgesi, ikisi de bir arada. Şurada firmanın logosu ve kaşesi, her şeyi var arkadaşlar. 2 yıl garantili. Şarj etme, nasıl şarj edeceğiz? Eşleştirme, onun haricinde kullanma talimatları, teknik özellikler. Şimdi teknik özelliklerden bahsedebiliriz. Bluetooth çalışma mesafesi 10 metre. Frekans 2.4 GHz arkadaşlar. Onun dışında tek kulaklık kullanımı 5-6 saat sürekli çalışma. 5-6 saatlik bir kullanım veriyor. Dahili piller ise 50 miliamperlik bir bataryası mevcut arkadaşlar. Bunu da bir kenara bıraktım. Kutu içerisinden bir adet şöyle 15-20 santimlik micro USB, bir tarafı USB şarj kablosu çıktı. Kutu içerisinden bir adaptör çıkmıyor. Siz bunu telefonunuzun adaptörüyle veyahut da bilgisayarın USB çıkışından ya da powerbank ile şarj edebilirsiniz. Şarj süresi yaklaşık 1,5-2 saattir arkadaşlar. 1,5 amper ya da 2 amperlik adaptörlerle de şarj edebilirsiniz. Onun dışında ürünümüz de bu şekilde kutu içerisinden şu şekilde çıktı. DAC'lıdır arkadaşlar. Kulaklıkların şarjı burada olmaktadır. Kulaklık şarj giriş yeri de şu DAC'ın şarj giriş yeri de şurada. Micro USB şarj giriş yeri. Kutu içerisinden çıkan şarj kablosuyla veya micro USB kablonuz varsa onlarla şarj edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şurada da firmanın yine logosu var. C belgeli, RoHS belgeli BTX1 diye geçmektedir. Evet, şu şekilde plastik bir şey var. Dış kapağı var arkadaşlar. Burada on off düğmesi var. Bunun şimdi şarjını gösterecek bize. <clears throat> Kulaklıkları iki tane sağ ve sol olmak üzere şöyle kutusundan çıkardığımız zaman direkt çalışıyor arkadaşlar. Aynı zamanda ben bunu bir şarja takayım.
Bakın şu an hiç şarjı yokmuş. Ben şarja taktım. Şarj almaya başladı. Ama kulaklıkların şarjı var. Şu anda bunu bir odaklayabilir miyiz? Yaklaştırabilir miyiz? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıp sönmeye başladı. 4 tane burada diş var. Şu anda 4'ü de tamamen dolduğu zaman sabitleniyor ışık ve bu %100 dolu olduğuna anlamına gelmektedir. Kulaklıklar mıknatıslıdır arkadaşlar. Şöyle birbirine manyetiktir arkadaşlar, mıknatıslıdır. Birbiriyle hem eşleşiyor. Direkt çıkardığınızda eşleşmiş bir şekilde. Şimdi biz Bluetooth bağlantısı da yapacağız. Aynı zamanda kulaklıklar dokunmatiktir. Önce bir yaklaştırayım. Şunları size şu şekilde göstereyim. Bakın markanın logosu kutu üzerinde, kulaklık üzerinde var arkadaşlar. Şöyle bir çıkıntısı var. O da kulağımızın şu kısmına gelecek şekilde takacağız. Yönler ise burada yazmaktadır arkadaşlar. Sağ ve sol olmak üzere. <clears throat> Evet. Şu kutusu içerisinde yazıyor arkadaşlar yönler. Kulaklıklar üzerinde yazmıyor. Şurada left ve right olmak üzere yazmaktadır. Şunu şöyle koyduğumda evet, bu sağ kulaklık. Şuradan Bluetooth'umuzu açalım. Evet, Bluetooth'umuzu açtık. BTX1. Şöyle gösterelim. BTX1 Bluetooth ismi arkadaşlar. Bağlan diyeceğim. Eşleştir dedim. Şimdi sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. <clears throat> Arkadaşlar kulağımda şu şekilde duruyor. Onları bir göstereyim. Şu an bağlantım başarılı. Bunu da gösterelim. Bu şekilde. Gayet güzel. Kulağımda güzel durdu arkadaşlar. Yani herhangi bir baskı yok. Rahatsız eden herhangi bir şey yok. Şimdi bir müzik açacağım. Şuradan bir YouTube bulabilir miyiz? Ben şey yapamadım.
Spotify açayım direkt. Spotify'dan. Playlistim açıktır direkt alttan bas aynı.
Tamam. Ses de açalım. Efsane bir ses var. Efsane bir ses. Biraz yaklaştırayım bakalım.
Şu an var ya, ses mükemmel. Bağırıyor muyum? Arkadaşlar kulaklık şu an gayet güzel. Kutusu üzerinde de yazdığı gibi. Şunu bir durduracağım çünkü bayağı bağırdığımı fark ettim. Pure Bass diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. BTX1 Powerway BTX1 Pure Bass diyor. Yani saf bass, temiz bass arkadaşlar. Bozuk bir ses vermiyor. Müzik dinlerken gayet güzel. Baslar gayet iyi arkadaşlar. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Durdurayım. Müzik olarak testini yapmış oldum. Dışarıya ses vermiyor kesinlikle. Dışarıdan müzik dinlerken dışarıdan gelen sesleri de kesiyor. Şu anda herhangi bir şey dinlemediğim için, şu anda müziği durdurduğum için yine de bir nebze dışarıdaki sesleri duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ses kalitesi olarak mükemmel bir kulaklık ve ikisini de aynı anda dokunmatiktir. Bir kez bastığınızda müziği durduruyor. İki kez bastığınızda bir sonraki şarkıya geçiyor arkadaşlar. Basılı tuttuğunuzda ise kulaklıkları kapatıyor. İkisine de basılı tutarak açabiliyorsunuz ve kolaylıkla eşleşiyor. Eşleşme problemi yaşamazsınız. Powerway firması bu ürününe 2 yıl garanti vermektedir. Herhangi bir problem yaşadığınızda ürünü kolaylıkla <laughs> değiştirebilirsiniz. Onun haricinde servise de gönderebilirsiniz. Şimdi ben bir de şey yapacağım. Arama yapacağım arkadaşlar. Aramada karşıya sesim nasıl gidiyor onu da bir test etmiş olacağız.
Nadir Usta ya.
Yok, ofisi arayacağım şimdi.
Hı.
Ses. Ben sana vereyim.
Alo, ses. Sesim nasıl geliyor?
Benim sesim iyi mi? Geliyor mu?
Geliyor.
Senin sesin de gayet iyi geliyor. Güzel geliyor.
Yani güzel, okey.
Hı hı.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar videoda yani bu telefonu aradım. Kameraman arkadaşımla konuştuk da gayet güzel, karşı tarafın sesi net geliyor. Benim de sesimin net o karşıya gittiğini kendisi de söyledi, doğruladı. Biz de bu kulaklığın testini yapmış olduk. Kulaklık gayet güzel, tavsiye edebileceğimiz bu kulaklık. Şöyle önden yandan görünüşlerine de bakın. İki rengi de var. Beyaz rengi ve siyah rengi de mevcut. Kulağımda nasıl durduğunu da görün. Şurada bir çıkıntı var. Bu çıkıntı şu kısma şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani kulağınızdan düşmesini engelliyor. Çıkıntı olarak şöyle isterseniz bir de arkadan bakın. Yani çok fazla da çıkıntı da yok arkadaşlar. Onda şu an dokunmatik olduğu için dokunduğumda müzik açıldı tekrardan arkadaşlar. Gayet güzel bir kulaklık. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Eşleşme olarak da şunu da size söyleyeyim. Tekrar dakını getireyim. Kutu içerisinden 15-20 santimlik bir şarj kablosu çıkıyor demiştik. Dakını bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Şarj ettikten sonra da kulaklıkları da bunun içerisinde şarj edebilirsiniz. Yaklaşık şarj süresi 1,5-2 saattir. Bakın burada yönleri de yazmaktadır. R yönü ve L yönü, sol kulaklık dediğimiz left right arkadaşlar. Şu şekilde kulaklıklar da burada, bakın taktığım gibi kırmızı ışık yandı. Şarj olmaya başladı arkadaşlar. Güzel bir ürün, tavsiye ediyorum. Şu şekilde kapattım. Şarj olduğunda buradaki ledlerden görebiliyoruz. Ürün linkini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili sorularınız varsa bize videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.